Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkav kavli. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu cümleten. Evet, hak batıldan ayırt edildi. Artık kim tağutu reddeder ve Yüce Allah'ı bilirse o kopması mümkün olmayan bir kupa sarılmıştır. Dinde de hiçbir zorlama yoktur diyor Allahu Teala. Evet. Bakara suresi iki yüz elli altı bu ayetleri konuşuyor. Hak batıldan ayırt edildi. Evet. Dinde bir zorlama yok diyor. Yani hakkı batıldan ayırt, ayırt edeceksin. Tağutu da kim reddederse diyor o İslam oldu diyor. Allah'ı birleyeceksin. Evet. Biz ardın sıra peygamberler gönderdik. Tek bir Allah'a kulluk etsinler ve tağuta kulluktan vazgeçsinler diye. Evet. Peki tağut ne demektir? Şeytan demektir. Peki şeytan ne ister? Sizi cehenneme götürmek ister. Evet. Peki kim bu şeytanlar? Bu şeytanlar Allah'ın hükmünü bırakıp da kendi kendine hüküm çıkaranlar, kendi kendine ideoloji çıkaranlar, Allahu Teala'nın indirdiklerini beğenmeyenler vallahi cehennemliktir. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. Kurtuluşa erenler bunlardır. Diğerleri ise aydınlıklardan karanlığa giderler. Bunlar cehennemliktir. Orada ebedi olacak olarak kalırlar diyor. Şimdi Ad kavmi, Set, Semud kavmi, Nuh kavmi, Firavun kavmi. Peki bunların en büyük günahları neydi biliyor musunuz? Şirk koşmaktı. Şirk koşmak, ilahlık taslamak. Şimdi en büyük fitne de nedir biliyor musunuz? Hiçbir şekilde İslam'la alakası olmayıp da namaz kılıyorum diyen, gösteriş yapan, sonra da kendi kendine hüküm verenler yok mu? Allah'ın hükmünü tanımıyor. Bir de en büyük suç da zaten bunları böyle ayakta tutan sahtekar hocalar var ya, sahtekar. Bunların hepsi çete böyle. Hani çete derken şeytan yani. Şeytan çetesi. Yani e, Allahu Teala'nın hükümleri vardır. Allahu Teala'nın kanununu tanımıyor, şeriatı tanımıyor. Ya diliyle belki söylüyor ama yerine getirmiyor. <laughs> Ondan sonra da elli sene sonra gelecek diyor. Sen gaybı mı tanı biliyorsun da getireceksin? Yani boş boşuna yalan söyleme, sana size kimse inanmıyor.
Hani o başınızdaki halife de değil. <laughs> Halife, siz İslam ülkesi de değilsiniz. Hani Türkiye İslami bir ülke değildir. Yani dikkat edin. O kadar ezan okunur, namaz kılınır ama içinde Müslüman çok azdır. yüzde doksan sekiz Müslüman değildir. Bakın dikkat edin. Belki yüzde beş ya da yüzde dört. Anca bu kadar. Böyle ben size bunu söyleyeyim. Ya bu, bunu, bunu, bunu söylemeye, anlatmaya bile gerek yok. Gerçeği anlayan anlamıştır. Evet. Şeytan neden cehenneme girecek biliyor musunuz? Allahu Teala hadi hepiniz birden Adem'e secde edin dedi. Allahu Teala Adem'i top, Adem Aleyhisselam'ı topraktan yarattı. Bütün melekler anında secde ettiler. İblis ise secde edenlerden olmadı. Peki neydi iblisi secde eden, etmekten alıkoyan? Nedir seni ey iblis Adem'e secde etmekten alıkoyan seni nedir? Diyecek ki sen onu ateşten, sen onu affedersin topraktan yarattın, beni ise ateşten yarattın. Hani ben ondan daha yükseğim diyecek. Allah Allah. Bunu maddede görüyor ama bilmiyor ki Adem Aleyhisselam'ın soyundan peygamberler çıkacak. E, ve Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kadar devam edecek. Kıyamete kadar Allahu Teala insanoğlunu sınayacak. Şeytana da lanetleyecek burada. Diyecek ki demek ki sen benim emrime itaat etmiyorsun. Cennetimden çık git ve yok ol buradan. Diyecek ki hemen beni helak etme ya Rabbi. Bana kıyamet gününe kadar vakit ver. İnsanların önünden, arkasından, sağsından, solundan yaklaşacağım ve senin sırat-ı müstakimine oturacağım. Sen hulis ve muhlis kulların dışında sana itaat edeni göremeyeceksin. Evet. İyi bil ki ey iblis, o itaat etmeyenleri seninle birlikte cehenneme dolduracağım. Evet. Kim benim emrime uyar da benim gönderdiğim peygamberlere itaat eder, onların yoluna itaat ederse eğer, onlara altından ırmaklar akan cennetler vardır. Allahu Teala'nın sözü gerçektir. Hadi hepiniz önce önce bir önce bir Adem Aleyhisselam'ın bu durumunu anlatayım size. Cennete Adem Aleyhisselam girdiğinde eşini de kaburgasından yarattı. Bu cennet meyvelerinden yiyin. Cennette hoşnut olun. Ama şu ağaçtan yemeyin. Şeytana da uymayın. Çünkü şeytan size açık bir düşmandır. Artık İblis Adem Aleyhisselam'a düşman olmuş. Cennet kapısına yaklaşıyor. Diyecek ki şu ağacı görüyor musun ey Adem, ey Havva? Bu ağaçtan yerseniz ebedi olacaksınız. Yemezseniz bu nimetler size ebedi değildir. Çek git ey melun diyecekler. Birinci diyecekler, ikinci diyecekler, üçüncüsünde yemeye başlayacaklar. Artık ayıp yerleri ortaya çıkmış, cennet yapraklarıyla affedersiniz üzerlerini kapatıyorlardı. Allahu Teala diyecek ki demedim mi ben size şeytana uymayın. Ya Rabbi bizi affeyle. Eğer bizi affetmezsen biz kaybedenlerden olacağız. Allahu Teala diyecek ki ben demedim mi size şeytan size düşmandır. Şimdi yeryüzüne inin. Şeytanı da atacak dünyaya. Yeryüzünde çalışacak ve yorulacaksınız. Yeryüzünde yaşayacaksınız, mücadele edeceksiniz. Sizi sınayacağım, sonra tekrar öldürüp yanıma alacağım. Evet, ben bir pe- ben peygamberler gönderirim. Kim benim peygamberlerimin çağırdığı yola uyar da onlar kurtuluşa erenlerdir. Diğerleri de şeytanla beraber affedersiniz cehenneme girecekler. Evet. Allahu Teala'nın vaadi açıktır. Adem Aleyhisselam'dan itibaren şeytan insana musallat olmuş. Bu tağuttur. Bu şeytan her türlü sizi cehenneme götürmeye çalışır. Sizi zorlamaz, sizi çağırır. Sizi bilmediğiniz, görmediğiniz yerden sizi oyalamaya çalışır, sizi kandırmaya çalışır arkadaşlarıyla beraber. Allahu Teala'nın gönderdiği peygamberler de tek bir Allah'a çağırmışlardır. Hepsi de Müslümandır. Evet, tabii ki önce İncil, Tevrat, İncil, affedersiniz Tevrat önce e, sayfalar inmiştir. Ona Zebur inmiştir Davud Aleyhisselam'a, Hazreti Davud'a devam etmiştir. İbrahim, ondan önce İbrahim Aleyhisselam, ondan sonra Allahu Teala en doğrusunu anlatıyor bize zaten ama benim bazen kafam karışıyor. Böyle devam ediyor yani kitaplar. Hepsi de Allahu Teala'nın sözüdür. Tabii ki e, Hristiyanların değiştirdiği İncil hariç. Evet, son Kur'an'da Allahu Teala bir birleştirmiş ve kıyamete kadar da böyle edecek, devam edecektir. Kur'an devam edecek ve Allahu Teala'nın sözü hiç sönmeyecek. Ama siz gelir de kendi kendinize böyle şey çıkarırsanız, böyle hükümleri çıkarıp da biz ezan okuyoruz. Bir taraftan laik olacağız, bir taraftan Müslüman olacağız. Ya da bir tarafta biz demokrasiye uyacağız, öbür tarafta Müslümanız. Yok, böyle bir, böyle bir İslam yok.
Böyle bir din de yok. Yani birbirinizi kandırmayın. Birbirinizi kandırmayın. Şimdi yarın cuma değil mi? Cuma. Yarın cuma. Bugün cuma gecesi. Yani cuma gecesi. Peki camilerde siz bu ayetleri anlatan hocayı gördünüz mü hocaları? Duyamazsınız. Çünkü bu hocalar Allah için konuşmazlar. Açık ortaya konuşalım. Açık delikanlıca konuşalım. Bunlar Allah için konuşan hocalar değildir. Bir Allah için konuşan muvahhid böyle hocalar vardır. Bir de şeytanlar için konuşanlar vardır. Şimdi biri cennetliktir, diğerleri cehennemliktir. Açık söylüyorum size. Hani Musa aleyhisselam, affedersiniz, Hazreti Meryem oğlu İsa'nın havarilerine seslendiği zaman Allahu Teala'nın yolunda benim yardımcılarım kimlerdir diye, biz Allahu Teala'nın yolunun yardımcılarıyız. Biz Müslümanlarız diyecekler. İşte gerçek Allahu Teala'nın yeryüzünde gezen, Allah Allah için konuşan yiğit bu muvahhid erler işte bunlardır. Tabii ki önce Resuller, Nebiler, Sıddıklar, Sadıklar, böyle devam ediyoruz tabii ki. Anladınız mı? Ama Allahu Teala'nın sözünü, gerçek sözünü anlatmak için peygamberlerin davasını anlatmak gerekir. Peki peygamberlerin davası neydi? Tek bir Allah'a ibadet edin ve ona şirk koşmayınız. Vallahi şirk Allahu Teala'nın zerre kadar affetmeyeceği bir günahtır. Bakın, şirk'i Allahu Teala affetmiyor. Şu yedi helak edici olan günahtan kaçınınız diyor Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala İbrahim inneke mecid. Şirk koşmak, sihir yapmak, iffetli mümine kadınlara zina iftirası atmak, Allahu Teala'nın şerefli kıldığı cana kıymak, savaş anında geri kaçmak. Allahu Teala'nın böyle yedi hele, helak edici günahı vardır. Ama ben belki hepsini sayamadım size şu anda. Belki kafam şu anda hepsini almıyor. Ama Allahu Teala şirk'i asla ve asla bağışlamıyor. Evet. Diğerleri Allah'a kalmış. Mümine kadınlara zina iftirası atanlar da ebedi cehennemliktir. Sihir yapanlar da ebedi cehenneme girerler. Evet, saydım zaten savaş anında geri kaçan ve var, yedi tane var işte. Allahu Teala Azze ve Celle benim vesilemle belki bana ben vesile olurum diye birkaç kişiye inşallah Allahu Teala hidayet nasip eder veyahut da bir kişiye dahi etse bu bize yeter. Evet, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.